Merhaba arkadaşlar, ben de Jax ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei MatePad 11 kutu açılımı yapacağım. Bu cihazı birkaç gün önce Huawei'nin internet sitesinden aldım. Orada yanında mouse hediyesi veriyor, klavye veriyor, kalem veriyor ve ek olarak ben indirimli olduğu için FreeBuds SE kulaklığını da yanına aldım. Şimdi açalım. Ben de ilk defa açacağım. Bakın, kutu yapısı biraz değişikmiş. Şurada da var. Evet, güzel bir büyük bir kutu. Sarsılmaması için içine böyle bir sünger koymuşlar. Evet, burada <clears throat> Bluetooth kulaklığımız var. Bu şu anki kampanyada hediye olarak veriliyor size. Siz alırsanız alacağınız zaman da yine kampanyada devam eder mi? Onu bilmediğim için hani kesin olarak gelmiyor, gelir diyemem. Ama şu an bu benim aldığım paketin içinde, bu da ücretsiz olarak size geliyor. Ben zeytin yeşili ve gri rengi vardı. Ben tablet gri olduğu için gri rengi tercih ettim. Böyle güzel bir fare. Kutusunu beğendim. Burada gördüğünüz gibi turkuaz rengindeki FreeBuds SE kulaklığımız. Bu şekilde. Bunu da koyalım kenara. Burada Huawei M Pencil 2. Bu da yanında geliyor. Evet. Biraz ağır bir cihaz. Bakalım. Burada fatura var. Bakalım klavyesi kutunun içerisinde mi? Kutu biraz kalın görünüyor. Belki kutunun içerisine koymuşlardır. Onu da nazikçe açalım. Şuradan bir yerden. Kutuya zarar vermeden açmaya çalışıyorum. Evet. Gerçekten kaliteli bir cihaz aldığınız belli oluyor. Bakalım. Evet, burada klavyemiz. Klavyeli kılıf. Bunu açalım bakalım. Böyle göndermişler. Ben ayrı kutu olarak geliyor diye biliyordum. Bakalım. Nasıl bir sistem var. Kutulama gerçekten sağlam. Hatta şu an çıkarmakta zorlanıyorum. Sanırım artık çıkar. Evet.
Tamamen uyumlu manyetik bir kılıf. İçini açıyoruz. Bakalım buraya ne koymuşlar. Büyük ihtimal garanti belgesi gibi şeylerdir. Aynen öyle. Kullanım kılavuzu, garanti belgesi gibi kartlar. Bunu da kenara alalım. Ve klavyeli kılıfımız. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi bunu da kenara kaldıralım. Üzerinde Huawei logosu var. <clears throat> Bunu ayırıyoruz ve tabletimizin kutusu. Tabletin kutusuna geçmeden önce M Pencil'ı açmak istiyorum. Ona da şöyle bir çentik atalım. Evet. Bakıyorum koruma sticker'ı var mı diye. Kutu dediğim gibi biraz sağlam. O yüzden çıkarmakta zorlanıyorum. Evet. Burada kalemimizin kendisi. Bir dolma kalem gibi. Kalemin hissiyatı, ele gelen ağırlığı çok güzel. İlk ele alış hissiyatı güzel. Ve burada da yine kullanım kılavuzudur vesaire ve 2 adet yedek uç veriyor. Bunlardan biri şeffaf, biri tamamen gri. Hassasiyet farkı var mıdır? Onu bilmiyorum. Onu araştırmam lazım. O konu hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Bunu da yerine koyalım. Gerçekten özenli ve güzel bir kutulaması var. Bunu da alalım kenara. Daha sonra faremize gelelim. Bu da dediğim gibi yanında ücretsiz olarak kampanya dahilinde gönderilen fare. Bununla bir jelatin koymuşlar. Kutulama biraz karmaşık açıkçası. O yüzden açarken biraz zorluk olabiliyor.
Evet, alttan açabildim. Bu pilli bir fare. Bakın burada bir tane de pil göndermiş Huawei. Kalem pille çalışıyor. Evet, faremiz Bluetooth bir fare. Şık bir fare. Hissiyatı güzel. Tıklama sesi çok yok. O da güzel bir şey. Bunu da koyalım yerine. Video uzamamızı şu an kaldırıyorum hemen. Ve kulaklığımız FreeBuds SE. Bakalım bu nasıl açılıyormuş. Bu da alttan açılıyor sanırım. Evet. Oh, ters açmışız. Aynen. Burada kulaklığımız. Bunun da içerisinden küçük ve büyük olmak üzere yedek silikonlar çıkıyor. Kendisinin üzerinde orta silikon var. Böyle şık zarif bir kulaklık. Mıknatısı. Bunu da koyalım. Şimdi ana cihazımıza gelelim. Videonun ana konusuna. Bakalım. Tamam. Bir şey yok. Böyle gelecek. Evet. Burada Huawei bilgilendirme kartı var. Bakalım buradan. Evet. Cihazımız karşınızda. İnce, zarif bir cihaz. Cihaz böyle, arkası biraz parmak izi tutuyor sanırım da. O zaten kılıfla kullanacağız. İlk yorum olarak gayet güzel göründüğünü söyleyebilirim. Böyle bırakalım. Kutu içerisinden başka çıkan şeyler neymiş? Onlara bakalım. Burada bir tane pin var. Buna 1 terabayta kadar ekstra hafıza SD kart takabiliyorsunuz. Bakalım bunun içinde ne varmış.
Bunun içinde hızlı şarj desteği de var. Hızlı şarj destekleyen bir USB Type-C kablosu. Burada da adaptörün kendisi var. Klasik zaten Huawei'in, eğer Huawei cihaz kullandıysanız Huawei'in adaptörleri klasik şekli. O yüzden adaptör konusunda hani hızlı şarj destekleyen bir adaptör. Onu belirteyim. Kaç wattmış? 10 watt şarj destekliyor. Cihaz yanlış hatırlamıyorsam 22,5 watt'ı destekliyordu ekstra olarak. Bu 10 watt mı? O yüzden emin değilim. O konuda pek bir yorum yapmayayım ama hani kutu içerisinden çıkıyor yani. Kablomuz, şarjımız, tabletin kendisi. Böyle bir hoş geldiniz kartı arkasında da yazıyor. <clears throat> Daha sonra genel olarak böyle ürünlerimizi bir gösterelim. Hepsini tek kareye sığdırmaya çalışayım. Yani bu ürünü aldığınızda arkadaşlar bir başka hani bilgisayar olmak için, hani bilgisayarınızın olması için başka hiçbir şeye gerek yok. Her şeyiniz hazır olmuş oluyor. Kaleminiz, fareniz, klavyeli kılıfınız, kulaklığınız, hani bunu ekstra opsiyon olarak aldım ben ama hani indirimli geliyor. O yüzden de iyi. Ve cihazınızın kendisi masaüstü şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Hani Samsung DeX'te olduğu gibi öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hani eğer istediğiniz bir inceleme, yorum veya aklınıza takılan bir soru varsa bunu bana bildirebilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Gerekirse bir video yaparım onun hakkında. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.